Arkadaşlar bu bölümümüzde kaynak makinemizin kablo başlığı kopmuş, onu yenileyeceğiz. Ama şu güzelliği göstermeden de videoya başlamak istemiyorum. Şampiyon kuşum, hadi başlayalım. Evet, şimdi de sela veriliyor arkadaşlar. Selada da Piyade Teğmen Hakkari Çukurca'da suya kapılıp şehit olmuş. Allah gani gani e, rahmet eylesin. Geride kalanlarına sabır versin dostlar. Şimdi e, bakın tam da e, şu kısımdan şu e, fişin bir tanesi, bacağın bir tanesi kopmuş. Çok kalın bir kablo e, esasında. E, bunun buradan geçmeyecek. Böyle bir e, fiş kullanacağım. Elimde şu sıfır e, fiş yoktu. Ben ne yaptım? Eski bir e, şeyimden, ara kablomdan söktüm. E, bir şekilde uyduracağız arkadaşlar. Şimdi şunu şuradan şöyle bir keseceğim. Evet ve dışının kablosunu, izolasyonunu şöylece sıyıracağım arkadaşlar. Bakın içi de e, gerçekten e, kalınmış. Kaynak kabloları zaten e, çok amper, çok güç harcadığı için e, bunlar içi güçlü kablolardan yapılır dostlar. Evet, şu kadar bakın ayırdım ve uçlarını da şöylece açıyorum. Daha olmadı, eğer bunu e, takamazsam e, buna uygun sanayi tipi bir e, fiş alıp gelmemiz gerekecek dostlar. Şimdi şunun dışını da şöylece sıyırdım arkadaşlar. Bakayım şunun uç, uçları buraya geçecek kalınlıkta mı? Evet, delikleri buraya geçecek kalınlıkta. Ee, şöyle uçlarını çevireyim. Şöyle bir bakayım geçiyor mu? Evet, şeylerini gevşetelim. Klemenslerini. Klemensini gevşettim. Evet. Yerine oturttum, geçiyor ama dediğim gibi e, uçlarına lehim yapacağım ki klemensler yerine basarken herhangi bir problem oluşmasın diye dostlar. Şimdi deliğine geçmedi. Bunun deliğini birazcık matkapla genişleteyim. Şimdi bir koz-, kozak punchla arkadaşlar bakın deliğini şöyle genişletiyorum dostlar. Bu kozak punch e, gerçekten mükemmel bir şey. E, bakın dört milimden e, yaklaşık otuz dokuz milime kadar e, delik açan kademeli kıdemeli Bir delik açıcı arkadaşlar. Evet. Dış kabı güzelce deliğini açtım. Şimdi bunun uçlarını lehimleyelim. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut. Okşa yine başımı, dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Serseri gecelerde sana ağladım. Evet, Fatih Kısaparmak dostlar, çok severim. Türküleri, kendisi, kişiliği, karakteri. Buradan selam olsun kendine. Evet, üçüncüyü de lehimliyorum. Arkadaşlar lehimlemek çok basit. Birazcık pasta, birazcık ee, lehim. Lehimleyecek olduğumuz yeri e, güzelce ısıtıp lehim teline değdirdiğimiz zaman artık lehim olmuş olur. Bununla ilgili de bir çalışma yapacaktım aslında e, da uygun bir zaman bulamıyorum, yetiştiremiyorum e, aslında e, işin aslı videoları. O yüzden birazcık e, bununla ilgili de inşallah Allah izin verirse bir çalışma yapalım dostlar. Evet, şimdi şunu hep unuturum ben. Daha doğrusu sıklıkla unuturum. Dolayısıyla şunu öncelikle bir geçirmeyi unutmayın dostlar. Şunu geçirdik mi? Şimdi ardına bakın. E, burada her zaman şu sarı ve yeşilli olan topraktır. Bunu karıştırmayın. Bunun yeri tam da şu ortadaki yere denk gelir. Yani toprağın şu çıkıntısı var. Şuna denk gelir. Ondan sonra gerisini korkmayın. Bunu karıştır, bunu ortaya taktıktan sonra diğerlerini sağa ya da sola takmanız hiç önemli değil dostlar. Hadi biz de madem bu kadar öneminden bahsettik, ortaya bağlayalım ama sanki ortadaki yere de birazcık zor geçecek gibi. İnşallah bizi zorlamaz. Ha, geçti, rahat geçti arkadaşlar. Evet, şimdi Diğer kablolarımızı bağlayalım. Klemens vidaları e, direkt kablonun üzerine basan modellerse genellikle o, o tipteler. E, kabloyu eziyor. O yüzden uç tarafına lehim yapıyorum. Ama bir de e, şimdi mesela bu vidanın ucunun sivri olmadığını düşünün. E, bu direkt kabloya değil de arkadaşlar, şöyle göstereyim. Direkt kabloya değil de bir de sacın arkasından, yani saca bastırıp e, kablonun saca bastırdığı modeller var. Yani aynı şu vaziyette. Onlar e, daha başarılı, daha güzeldir ama e, çoğunlukla da maalesef piyasada direkt kablonun üzerine basan klemens modelleri vardır arkadaşlar. Evet, yani kablolar iyice kalın olduğu için vidaları, klemens vidalarını iyice sökmek, daha doğrusu gevşetmek gerekiyor. Geçmiyor diye e, endişelenmeyin. Vidayı biraz daha gevşettiğiniz zaman artık kablo yerine düzgünce geçiyor arkadaşlar. İyice sıkmakta yarar var. Gevşek kalırsa ark yapar ve o bu buralardan elektrik kaçırır. Ee, dolayısıyla da fişi eritir arkadaşlar. O yüzden e, güzelce sıkmak her zaman burada önemlidir arkadaşlar. Kablonun bakın e, şurada kelepçesini az önce görmüştüm. E, kablonun kelepçesini de şöyle sıkalım. Kabloların vida ile temas etmemesi ve e, vida tarafından zarar görmemesi gerekir. Ve vidalarken de tornavidayı elinize saplamamaya özen gösterin dostlar. Evet, tamamdır. Şimdi e, bunun üzerinde bir tane vidası vardı. İçeride kaldı e, sanırım. Bakın dış kabımızı şu vaziyette yerine geçirdik. Hemen evet, vidanın yönü öbür tarafa gelmiş. Yani şu kap şöyle gelecek arkadaşlar. Yani şuraya vidalanacak ya. O yüzden bunun da yönünü karıştırmayın.
İçerideki deliğe denk getirip şu e, toprak uçlarını da kanalına denk getirip yerine oturtunca e, artık sabitleme yerinden vidasını sıkabiliriz. Seni düşündüm de çıldırdım yine, kahrettim seni benden çalan geceye. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama, yumrukladım duvarlara. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut, okşa yine saçımı, dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Serseri gecelerde sana ağladım. Arkadaşlar bir de maalesef sıkmadı adam gibi. O yüzden ben de başka bir vidayla sorunu çözdüm. Orijinal vidasını bulamadım. Kaybettik. Ben de arşivden güzel bir vida taktım. Arkadaşlar cihazımızı fişimize, prizimize bir takalım. Evet, göremiyorum bu arada. Heh, taktım. Ve aletimiz. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Gürül gürül çalışıyor dostlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.